Ne o Allah için sus bir mi? Nasıl yani? Gesi <laughs> bağlarında dolanıyorum Git gitin Oy. de böyleyiz sayın. Bro, kırep <Krab> game'de görüşelim. <laughs> tamam gireceğiz. Ney ki Ondan ne oyunu? Squid Game gibi. Squid Game gibi. Squid Game versiyon <laughs> 2. Aynen. Aynen öyle. Aman oranın oyum. İyi aman aranıyorum Dere geliyor dere ya lelel ya lelel Kumunu sere sere ya lelel Al beni götür dere ya lelel ya lelel Yarın oldu yere ya lelelim. Amanın aman aman zamanın zaman zaman, zaman. bizim de ne zaman yelelelilik <laughs> Çok iyi çok iyi sana sal sana sal